Herkese merhabalar arkadaşlar. Esaret dizisinde Orhun ve Hira arasında neler yaşanıyor? Esaret dizisi sürükleyici hikayesiyle bizleri adeta ekranlara kilitlemeyi başarıyor. Orhun ve Hira arasında yaşananlar ve Esaret dizisinin Haziran ayının son haftası sezon finali yapmasıyla bizleri merakta bırakacak diyebiliriz. Peki yeni bölümde Esaret dizisinde neler yaşanacak? Videomuzu sonuna kadar izleyerek Esaret dizisi hakkında tüm detaylardan haberdar olabilirsiniz. Videomu kaçırmayın derim arkadaşlar. Selin boyundan büyük işlere kalkışmaya devam ediyor arkadaşlar. Orhun ile tatil planları yapan Selin resmen duvara toslayacak diyebiliriz. Selin Orhun'a tatil planlarından bahsediyor ama Orhun'dan ise hiç beklemediği bir tepki görüyor. Yeni bölümde bizleri heyecan dolu bir sahne bekliyor diyebiliriz. Orhun Hira'nın tarafına geçmesiyle resmen Selin ortada kalıyor. Arkadaşlar Selin bundan sonra diziye veda etmesi bekleniyor. Selin karakteri yeni sezonda Esaret dizisinde olmayacağını düşünüyoruz. Kimler Hira ve Orhun mutlu olsun istiyor? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Esaret dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.